TÜYAP'ta mesela bir delikanlı gelmişti. Sonradan Müslüman olmuş o da. Çocuk ateistti sanırım. Ya dedim aklen muhal dedim ya. Saçmalık bir şey dedim yani. Gerçekten bak ben felsefi olarak böyle bakıyorum mevzuya. Şimdi kırıldıkları için yumuşak konuşuyorsun da bana kalırsa felsefi açıdan ateizm çok çok kötü bir pozisyon. Naçizane kanaatim. Bu benim kanaatim yani. Başkasını çok bağlamadım, zaten Müslümanım yani. Çünkü inanılmaz bir şekilde aklen muhale itiyor seni. Ben aklen muhale giden görüşlerden nefret ederim. Yani mesela şöyle sor, Altay Cem sen Müslüman olmasaydın ne olurdun? Yani deist olabilirdim. Bir çeşit pagan olabilirdim. Ama mesela Hristiyan olmazdım. Aklen muhale gidiyor çünkü. Ateizm aklen muhale gidiyor. İlk neden argümanı geçerlidir. Mümkün varlık, zorunlu varlık argümanı geçerlidir. Hassas ayar pragmatik değeri vardır. Full direkt şey yapmaz. Pragmatik değeri vardır. Ama diğer ikisi hatta ona benzer sıfatlarını da çoğaltabiliyorsun. Bilgiyi de aynı şekilde yaparsın. Allah'ın sıfatlarının tamamını ilk neden argümanı gibi yaklaşık kullanabiliyorsun negatif sıfatları. Ve bunlar bence hepsi geçerli.